150-200 liraya. En uygun da o fiyatlara geliyor yine. Bunlar 1000 liradır.
Bundan altın ikinci gün koptu şimdi kemersiz.
Getir yapalım sana.
Tanesi.
Evet. Çok garantili.
Peki.
Altınla aynı işçilik. Hiçbir fark yok onun. O sade model. Bu da örgü modeli. Takılarımız şöyle, Hint setimiz mesela düğünlerin en popüler takılarından biri. Bunun yapımı bakır üzerinde altın kaplama yapılıyor. Altın havuzu oluşturuluyor. Altın eritiliyor içinde belli bir kimyasal bileşimle. Ürün nikel kaplama yapıldıktan sonra altın suyuna batırılıyor. Böyle sarı bir hal alıyor. Şunlar da bileziklerimiz. Bilezik de en çok sattığımız imitasyon takı kategorisinde aslında. İşçilik olarak yine birebir. Bundan madeni pirinçten yapılıyor. İşçiliği en fazla olan takı altından sonraki en değerli maden olan gümüşten yapılıyor. Gümüş üzeri altın kaplama. 925 ayar gümüş kullanılıyor yapımda. Bunu da atölyelerimiz İstanbul'da, Maraş'ta, oralarda yapılıp kaplanıp bize geliyor. Olursak şu ürünün 22 ayar altını yaklaşık 600 bin, 650 bin lira gibi bir fiyata kadar çıkabiliyor. İşte keza 14 ayarı 300 bin, 350 bin arası. Bunun gümüş olarak madeni yaklaşık 200 gram gümüşü 18 bin ile 22 bin bandında gramına göre değişiyor. Bileziklerin tanesi ortalama 400, 450, 500 lira civarına geliyor. Hint setlerimiz altın suyunu çok emdikleri için yaklaşık 5000 ile 15 bin arası değişiyor. Talebine göre 15 bin ile 30 bin arası bütün düğün alışverişini buradan tacına kadar, bileziğine kadar yapabiliyor. Kaplama olarak uzun ömürlü oluyor, renk kararması olmuyor. Biz de özellikle şu tarz ürünlerimize, Hint setlerimize, bileziklerimize 2 yıl kararmama garantisi de veriyoruz. Bu yüzden kullanışlı oluyorlar, ömürleri de uzun oluyor. Son 2-3 yılda özellikle artan bir talep var imitasyon takıya. Özellikle altın fiyatlarının yükselmesi, işte alım gücünün düşmesiyle beraber insanlara böyle bir kurtarıcı yol olarak aslında imitasyon takı ortaya çıktı. Biz de yaklaşık bir 10 yıllık bir işletmeyiz ama son özellikle 5 yılımızı ağırlıklı olarak imitasyon takıya verdik. Şu an mağazamız %90 üzerinde imitasyon takıya yönelik. Altın fiyatlarının artmasıyla da insanlarda yoğun bir talep oluşmaya başladı. Şu an gram fiyatları ortalama 2700 lira, 2750 lira bandında gidip geliyor. Bu da ortalama bir bileziğin ortalama 60-70 bin liraya kadar çıkmasına sebep oluyor. İnsanlar da böyle düğün yapmakta zorlanıyor çiftlerimiz. Belli bir yatırım için altını satan aileler altın almakta zorlanıyor yerine koymakta. Bu yüzden imitasyon takıya yöneliyorlar. Biz de talepten memnunuz açıkçası ama insanımızın alım gücünün düşmesinden dolayı da biraz da Buruk bir sevinç diyebiliriz. Düğünlere giden herkes altın alamıyor. İşte kendi mahcup hisseden, altın alamayan çiftlerimiz oluyor. Bunlar için tamamen bir kurtarıcı gibi imitasyon takılar. Çünkü işçilik olarak, görsel olarak altınla birebir. Tek farkı maden olarak altından yapılmıyor. Bakırdan, pirinçten, gümüşten, en özelleri de gümüş üzeri altından yapılan ürünler oluyor. Tamamen bir kurtarıcı aslında altın alamayan aileler için. Onun kalitesiz alanından vermişler.